Ev. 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 Evde ne var? Evde ne var? Evde ne var? Evde ne var? Evde bal mı var? Evde ekmek mi var? Evde su mu var? Evde bir şey yok. Evde bir şey mi var? Evde bir şey mi var? Evde bir şey mi var? Eve gelince ne oluyor? Bak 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 bam. Bomba düştü. Bam. Eve bomba düştüğünde ne yapalım? Ama düşmez ki, yalan bunların hepsi. Geldi bana öğretiyor şarkıyı. Ben aslında tam da şarkıcıyım. Ama iki şarkı ikinci şarkısı oldu. Muhammed Çınar Boza. Çınar oyunda 1. Çınar oyunda 1. Çınar oyunda 1. 1. 1 1 1 1. Çınar oyunda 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 girdi bir kanala. Çınar oyunda 1. Evde ne var? Evde ne var? Evde ne var? Çınar oyunda 1. Eve gelince ne yapıyor? Çınar oyunda 1. Eve gelince ne yapıyor? Tabii ki de video çekmeye hazırlanıyor. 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 Yo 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 yo. Evde ne var? Evde ne var? Görmedim, evde bir şey var. Ne var evde, ne var? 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 Ne var?